Evet arkadaşlar, bir İzmir akşamında yine çekim yapıyorum. Gündüz çekmem gerekiyordu ama evde olmadığım için çekemedim. P A yetmiş G için bir video hazırlıyorum size. Gündüz performansı aydınlıkta nasıl kullanabilir miyiz diye sormuş arkadaşlar. Şu an saat dört civarı İzmir'de. Şöyle göstereyim size hemen hızlıca. Bakın perdelerim açık, dışarısı aydınlık gayet, gündüz henüz. Tam akşam değil aslında. Ee, aynı şekilde bakın burası Amerikan mutfak olduğu için burada da bir aydınlık var. Orayı kapattığım zaman buradan ışık gelmeye devam edecek. Ee, yani gayet aydınlık bir ortamda şu anda. Ulusal kanal açık uydudan. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde izlenebiliyor. Belki çok karanlık sahneli filmler falan izlerseniz sıkıntı olabilir. Ee, bir tane hemen hızlıca size bir de video film göstereyim. <coughs> U S B'den e, bir film açayım size. Film listesi diyelim. E, iki boyutlu filmlerden hmm, ne açabilirim, ne açabilirim? Şu um, Oblivion açalım. Şimdi normal videoyu kaldığı yerden devam etsin. Bilmiyorum nerede kalmıştık. Evet. Şu an Oblivion'ı görüyorsunuz. Şöyle birazcık kaldırayım kamerayı. Bu arada e, projeksiyon cihazıyla perde arasındaki mesafem <coughs> üç metre kırk santim. E, bunda zoom olmadığı için e, optik ya da dijital zoom bu cihazda e, mesafeyi doğru ayarlamanız gerekiyor perdenize göre. E, ben üç metre kırk santimden iki kırka bir kırk beş görüntü alabiliyorum. Perdem e, yüksekliği daha fazla ama genişlikten dolayı iki kırka bir kırk beş olarak ayarladım. O şekilde izliyorum. Zaten odam da çok büyük değil, o yüzden gayet ideal bir görüntü. Ee, özellikle film izlerken akşamları çok e, iyi gerçekten. Yani biz yedi yirmi dört bunu kullanıyoruz. E, iki tane L C D televizyonum var ama kesinlikle onları söktüm. Bir tanesi oğlumun odasında, bir tanesi yatak odasında. E, <coughs> bunu televizyon izlerken de artık projeksiyon cihazını kullanıyoruz. Zaten yirmi bin saat ömrü var. E, lamba ömrü var. O yüzden rahatlıkla kullanabiliyoruz. Tabii gündüz performansı için, özellikle hafta sonu evdeyken daha rahat izleyebilmek için e, şu, bu filmden çıkayım, telif hakkı sıkıntısı yaşamayalım. <coughs> Normal kanallara geçeyim. Bugün uyduda problem var. E, uydu alıcımda. Versiyon yükledim ve I P T V izleyebilmek için. Sanırım o yüzden kilitleniyor sürekli. Şöyle size bir H D kanal açmaya çalışayım ama arada yayında gitmeler oluyor. Hemen T R T H D açayım size. Kumanda çalışırsa.
Evet, T R T H D'deyiz şu an. Ee, şimdi ben sizin için önce bir kalın perde yaptırdım.
Şimdi bugün sizi Venedik'in
Ee, evde film izleyebilmek için bir ince perdem var.
ardından da arşivine götürmek istiyorum.
Önce ince perdeyi kapatıp size ince perdedeki performansını göstereyim.
Benim perdenin olduğu bulunduğu mekanlar biri e, Marciano Kütüphanesi, diğeri de Venedik Arşivi.
Gündüz performansını. Ay.
Archivio di Stato di Venezia.
Zamanın büyük çoğunluğu oralarda geçiyor.
Yakın zamanım diyebilirim.
Evet, bu ince perde kapanmış hali ama mutfaktaki perdem hala açık.
Belgeler arasında.
O yüzden içerisi e, oldukça aydınlık gördüğünüz gibi.
Öyle. Buraya geldim, nasıl çocuklarım benim.
Bakın çok karanlık değil. Yani gece çok çok daha iyi. Çok rahatlıkla izleyebilirsiniz.
Nereden çıktı? Zaten e, Venedik'ten İtalya tarihi, Venedik tarihi, Osmanlı Venedik ilişkilerine ilgim vardı.
Gidip de yani L C D ya da L E D T V almanıza bence gerek yok. Sadece televizyon, e, film izliyorsanız bunu kullanabilirsiniz ama PlayStation oynuyorsanız ya da Xbox oynuyorsanız e, o zaman karanlık oyunlarda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Bunun üzerine dedim ben bir İtalya'ya gemi bir görelim burada ne var, evet.
Şimdi kalın perdeyi de kapatacağım sizin için.
Venedik Cumhuriyeti ile Osmanlı Devleti arasında Orta Çağ'ın sonlarından modern çağa diplomatik, ticari, askeri ve kültürel arenalarda yoğun
Bu perde ışığı tamamen kapatıyor. Kalın perde sadece bu iş için yaptırdım. Film izleyebilmek için. Bakın kalın perde. Köşeden ışık alıyor da çok önemli değil.
komşu sınırları ve ticaret yaptıkları bölgelerdeki ortak çıkarları iki devleti daima karşı
E, şu an mükemmel bir şekilde izleyebiliyoruz. Aslında hala mutfak tarafında e, ışık sonuna kadar açık. Eğer e, perde açık, onu kapatırsam onun da kalın perdesi var ayrıca.
Ticari ilişkiler bazı kararlar
Şu an kapatmayacağım ya da kapatayım. O zaman tamamen görüntü mükemmel oluyor. Hemen onu da kapatayım.
Tarihçilerin üç döneme bölerek incelediği siyasi ilişkiler on altıncı yüzyılın sonlarına denk gelen üçüncü döneminde yükselişte, ticari alışverişte zirvesindeydi.
Onu da kapattığımda artık görüntü gerçekten mükemmel oluyor. Çok net bir görüntüsü var.
Evet, ilk kahvehane.
Projeksiyon cihazı burada.
E, çünkü Venediklilere kahveyi tanıtan Osmanlılar. İlk defa Osmanlılar, Osmanlı tüccarları e, zamanında buraya çok geldikleri için e, biliyorsunuz meşhur Osmanlı, meşhur fındıklı değil Türkiye.
Bu şekilde çok net bir şekilde projeksiyon cihazını kullanabilirsiniz. Şimdi son bir kez perdeleri açacağım. Gündüz performansını son bir kez daha göstermek için perdeleri açıyorum.
San Marco Meydanı'na ilk kahveyi getiren de Osmanlılar.
<coughs> İki tarafında.
Tabii İtalyanlar kahveyi sonradan çok değiştirmişler, çok güzel bir hale getirmişler. Fakat Osmanlılardan öğrenmişler.
Sadece ince perde kalacak şekilde.
Ee, çok yakın değil ama bence yani on dakikada geçiyorsunuz.
Evet, bu da perde açık performansı. Yani gündüz de kullanabilirsiniz. Biz dediğim gibi bu projeksiyon cihazının televizyonum vardı burada.
Yani meydanı görünce hemen meydanı diyebilmiş.
Tamamen iptal ettim. Sadece bunu kullanıyoruz artık.
San Marco e, Rialto herhalde bir on beş yirmi dakika.
Ee, gönül rahatlığıyla alıp evinizde kullanabilirsiniz. En son gördüğümde fiyatı bin yüz lira civarındaydı.
Köprünün özelliği e, civarındaki bu dükkanlarda hep Osmanlı tüccarları,
Bence oldukça iyi bir fiyat. İyi günler dilerim.